Yiğit Yağız 2029 var beyler. Onlar yok. 2209'muş lan, 2029 diye.
Kemal bu ne ya?
Kadındır mesela.
Baba ne diyorsun sen ya?
Ölmek yok.
Aa girdim
Serdar Özçelikler ekran
Başladı.
Ay.
bağımlı.
Ne yapayım lan başladıysa? Ha amına koydum.
<laughs> Siktir git ya.
Ne yapayım lan?
Ve sen bu takımdan oley yedin. Oley oley.
Hasan Arat sen gelsen gelsen bu takıma basketbol alırsın.
Ortan yerine de yani.
Futbol senin neyine? Sen 20 yıldır neredesin ya?
Şu soktuğumun orta sahasına 2 senedir Ahmet Kıvanç'ın kızıdır bu arada ya.
Ahmet Konanç'ın kızı diyorum. Kemal, Ahmet Konanç'ın kızı diyorum. Tekrardan.
Ama genç genç daha genç.
Abi hayvan mısın ya?
Killjoy dedin atıksın ya.
İnsan mıyız?
Babayla zor yarışırlar tak tak.
Bunlar
İki tane sol stoper, sol ayaklı. Aha mid var.
hop A'dır mesela.
A tarafı mid var. Artık yok herhalde.
O G P G
Aa ben smoke düşmedim lan.
sen K.
Smoke düşeyim mi Kemal'im? Smoke düşeyim oraya bir yana şöyle.
Düş düş düş.
Bir tane daha düşsem mi? Bir tane daha düşmeyeyim.
Kör etme hazır.
Yorul o bu arada. Yani galiba. Vurduğumu düşünüyorum. Dönüyor bunlar ha.
Bunlar döndü ya.
Aldılar mı şeyi?
Aldılar. Derinde düştü.
Oh.
Piçliğini var ya.
Dönmemiş.
Ya arkada var.
Oğlum Spike solda.
Spike A'da
İkisi de orada.
Ananı sikeyim ya.
Sağda.
Beyler ben hala B'de bak bekliyorum.
Ya evet Yorulov
Amına.
Bekle.
90 girmiş.
Bence iyi yapıyorsun Yaşar.
Ayakta kalan son oyun.
Ama gel.
Aa
Ha, gerçi bomba orada doğru.
Tavuk site'e girmiş. Short'tan.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
satış Sammer.
Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi.
Oy. Zasho Show.
Nazor Kemerbaş.
Ay aman avradım.
It's Sasho time. It's Sasho time.
Bombalar hedef bulur.
Tek tabanca.
Sikiş Kemerbaş.
Odaklandın mı yok?
2013'te Bayrampaşa'dan ayrıldı.
Çok iyi nickmiş lan.
Beşiktaş onu kiraladı.
Sana bir şey olursa komutayı ben alacağım.
Taraftar çok kızdı. <laughs> Ya koparıyor beni şarkam.
Baba sen ne yaptın öyle ya?
Vay be hocam.
Acemi şans.
Vay be hocam, ne oldu bize böyle be?
Beşiktaş'ın kapatılması gerek.
Musti afık olma, gel skill at bak kafanı kopartacağım. Teşekkürler, iyi günler, iyi akşamlar.
Mustafa ne yapıyorsun? Kültür Üniversitesi öğrenciler grubunda mı takılıyorsun ya amına koyayım?
Aha bizdir. Bizdir.
Paramparça olacaklar.
25 girişliler.
Bomba. Görevine hazır.
Ananı.
Otlu yazmıştım, altın işler bura gelmiş abi. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Sky mid. E mi?
Sonra elden Jimmy
E'de mi?
Mesela
A'da duydum en son.
değil gibi ha bence.
biz sikilene kadar çıkma oradan.
Bak.
Çıkmıyorum zaten.
A short.
Oh, oh, oh.
A short bayağı sert dimdik.
Bayağı fazlalar A short'ta. Anlayana.
Geber.
İki tane şey altı var. Bir tane de site'da var.
Kurdular mı?
Etek altı.
Yok.
Kurmadılar kurmadılar.
Üçüncüsü başına.
Ya.
Bana niye kör attın ya?
Hadi lan.
Bir düşman kaldı.
Bombayı aldık. Site altı.
Nerede?
Etek altı.
Tek altı.
Hala buradayız amigo.
Etek altı can can siksin senin Aziz amca.
<laughs> Ne alaka sikeyim seni?
Çok brutal oldu.
Bizim de
Tarek gitti.